Bu bilgiden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Selçuklu tarihçisi Ravendi, Selçuklu Türklerinin kültür ve medeniyete verdiği önemi anlatırken Büyük Selçuklu Devleti'ni bir ağaca benzetmiş ve bu ağacın meyvelerinin kurulan medreseler, kervansaraylar ve diğer sosyal kurumlar olduğunu belirtmiştir. O zaman ticareti geliştirmek için yapılar var mı? Var. Kervansaray. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Temizleyelim. Bakın kervansaray var. O zaman ticareti geliştirmek istedi. Buradan buna ulaştım. Devam. Halkın yararına olan gelişme mi? Medrese, sosyal kurumlar hepsi halkın yararına olan gelişme. Buna da ulaşılır. Bilimsel çalışmalar devlet eliyle desteklenmiş mi? Bak medreseler kurulmuş. Devlet eliyle kurulmuş. Bu da var. Sosyal devlet anlayışı var mı? Bakın sosyal kurumlar, sosyal devlet anlayışı. Yani halkının iyiliği için yapılan yatırımlar, işler var. Eğitimde fırsat eşitliği var mı? Ya arkadaşlar bakın eğer kız ve erkek çocukları böyle birlikte okutulursa fırsat eşitliği. Fakir insanlara ya da durumu olmayan insanlara, öğrencilere daha doğrusu yardım yapılıp onlar burslarla desteklenirse fırsat eşitliği var. Fırsat veriyorum ona. Diğeriyle eşit tutmaya çalışıyorum ama burada onunla ilgili hiçbir bilgi yok. Direkt medrese kurduğunu söyledi ama fırsat eşitliği var mı? Şu an bu bilgilere göre bunu bilmiyoruz. Cevap da bu yüzden E şıkkı oluyor. Bu durum Selçuklularda gelişmelerinden hangilerine neden olmuştur diye soruluyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin sınırları içinde yaşayan arkadaşlar Türklerin yanı sıra Arap, Fars, Yahudi gibi diğer milletlerden insanlar da bir arada. O zaman farklı tür vergiler olur mu? Dikkat! Türkler Müslüman, Araplar Müslüman, Farsların bir kısmı olur ama Yahudiler Müslüman değil. O zaman hem İslami vergi alınacak, daha doğrusu İslami vergi içerisinde hem öşür alınacak hem cizye ve arkadaşlar haraç alınacak. O zaman farklı türden vergiler var. Evet, öşür Müslümandan, haraç ve cizye gayrimüslimden alınır çünkü. Bir var arkadaşlar. Fetih politikasından vazgeçilmesine mi neden olacak? Arkadaşlar niye farklı milletler var diye fetih politikasından vazgeçsinler ki? Olmaz. Yine fetih yapar. Ama bu etnik çeşitliliğin arttığını gösterir. Artmasına neden olur. Yani kültürel, milli farklılıklar olur. Cevap o yüzden C şıkkı. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisinin önüne geçildiği söylenebilir? Dikkat! Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi işlerde ve edebiyatta Farsça, medresede Arapça, orduda Türkçe konuşulup yazılıyordu. Arkadaşlar şimdi Türkçenin Arapça ve Farsçanın etkisinde kaldığını görebilir miyiz? Olabilir. Önüne geçildi mi? Hayır, tam tersi etki açık hale geldik. Türkçenin farklı alfabelerle etkileşim içinde olmasının önüne mi geçildi? Hayır. Farklı alfabeyle de yazılabilir arkadaşlar. Bunun için bir önlem ya da önüne geçen bir durum değil. İmparatorluk yapısının pekişmesi var. Önüne geçildi mi? Hayır. Tam tersi pekiştiriyor. Yönetilenlerle yöneticiler arasında kültür farklılığı oluşmasının önüne mi geçildi? Hayır ya. Bak yönetenler arkadaşlar farklı değil. Halk farklı değil, konuşabilir. Bu da farklılığı oluşturur. O tam tersi önlemez. Burada önüne geçildiğini soruyor. Ama bu milli benliğin korunmasını önüne geçebilecek bir gelişme. Çünkü Türkçenin kullanım alanı daralmış arkadaşlar. Cevap bu yüzden E şıkkı olur. Nizamiye medreseleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Fıkıh, Kelam, hadis, tefsir gibi dini ilimler ve bunun yanı sıra tıp, matematik, astronomi, geometri, fizik, kimya gibi ilimler de bir arada okutulmuş. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Hem pozitif hem dini ilimler bir arada, bunu unutmayalım. Devam ediyorum. Bu medreselerde dersler veren Yusuf Has Hacip dedi arkadaşlar, olmaz. Nizamiye medreseleri kime ait? Büyük Selçuklu. Yusuf Has Hacip nerede? Karahanlı. Bitti. Bak soru çıktı. Devam ama. Müderrislerin, talebelerin beslenme, giyinme, barınma, ısınma, eğitim, inşa her şeyi medrese arkadaşlar karşılanıyor. Devam. Talebelere burs veriliyor mu? Doğru bir bilgi. Burs veriliyor. Geçim kaygılarından kurtulmaları sağlanıyor arkadaşlar. Böyle olursa kendilerini ilme verirler. Bağdat'taki Nizami Medresesi'nde baş müderris olarak evet Gazali var. Batınik fikirlerini çürütmeye çalışıyor. Bu da doğru bir bilgi. Cevabımız burada B olacak bu yüzden. Yukarıdakilerden hangilerinin Büyük Selçuklu hükümdarlarının yetkilerini kısıtladığı söylenebilir? Öyle ya arkadaşlar. Hükümdarlar öyle her istediklerini yapamazlar. Onları Türk töresi sınırlar. Eski gelenek görenekler yani örfi hukuk, İslam kuralları da sınırlar yani şeriat, şer'i hukuk, devletin yine mevcut kanunları da onları sınırlar. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin kurulması hakkında bilgi verildiği söylenebilir deniliyor. Arkadaşım bakalım on dördüncü yüzyıl tarihçilerinden Hafız Ebru'nun naklettiğine göre Alparslan Nişabur'u ziyareti sırasında camide toplanmış bir grup görmüş ve Nizam-ı Mülk'e bunların kim olduğunu sormuş. Nizam-ı Mülk de onların dünya zevklerini terk etmiş, kendilerini erdemli olmaya ve mükemmelleştirmeye adamış ilim insanları olduklarını söylemiştir. Bunun üzerine Sultan Alparslan onlardan ülkesinin bekası için dua etmelerini istemiş ve ilimle uğraşanların rahatlıkla toplanıp özgürce tahsil yapabilmeleri için her şehirde eğitim kurumlarının inşa edilmesi talimatını vermiştir. Arkadaşlar Alparslan dedi Büyük Selçuklu. Nizam-ı Mülk dedi Büyük Selçuklu. Büyük Selçuklu'da açılan okullar neydi? Nizamiye medreseleri. Cevabımız bundan dolayı B şıkkı olacak. Aşağıdaki görevlilerden hangisinin Büyük Selçuklu Devleti'ndeki taşra görevlilerinden biri olduğu söylenemez diye sorulmuş. Arkadaşlar bakalım şimdi. Büyük Selçuklu Devleti'nde devlet merkezinin dışında yer alan bölgelere taşra denirdi. Devlet taşranın yönetimini merkezden atanan görevliler sayesinde gerçekleştirir. Arkadaşlar bir merkez görevlileri var, bir de taşrada var, tamam mı? Şimdi şıhne askeri vali, amil vergileri toplar. Muhtesip yine çarşı pazarı yine kontrol eder. Amit de valilerden birisi. Şimdi dikkat. Müstevfi merkezde. Burada saydığım diğerleri arkadaşlar taşra görevlileri. Müstevfi ise ekonomik işlerle ilgilenen nedir? Görevlidir. Dolayısıyla cevabımız merkezde yer aldığı için müstevfi olacak. Tuğrul Bey'in politika değişikliğine gitmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye soruluyor. Tuğrul Bey Dandanakan Zaferi'nden sonra toplanan kurultayda eski Türk geleneklerine uygun olarak fethedilmiş ve fethedilecek toprakları hanedan üyeleri arasında paylaştırmış, fakat Zamanla fetih hakkı uygulaması ile ülke topraklarının paylaştırılmasına bir son vermiş. Neden? İslam kültürünün etkisi altına girildiği için mi? Arkadaşlar ya şimdi bu, bütün bunları yaparken hep İslam kültürünün içerisindeydi. Sonradan girmedi ki bunun etkisinde kaldığı için vazgeçsin. Ama ülke topraklarını paylaştırırsa merkeziyetçilikten uzaklaşır. E, merkeziyetçi bir politika takip edilmek istenmesi de bunda etkili, o zaman dağıtmaz toprağı. Ülkenin ikili teşkilata göre yönetilmek istenmesi tam tersi, bu da merkeziyetçiliği dağıtır. Burada merkeziyetçiliği sağlamayı arayacağız. Cevabımız bu yüzden yalnız iki yani B şıkkı olacak. Selçuklu hükümdarlarının divanı mezalime başkanlık etmeleri hükümdarların yetkilerinden hangilerine sahip olduklarını göstermektedir. Arkadaşlar divanı mezalim böyle büyük suçlara, ağır suçlara bakılan bir yer. O zaman suçlara bakılıp buna başkanlık ediliyorsa hükümdarın yargı yetkisi var. Yürütme bir işi uygulama, yasama kanun yapma. Şimdi bunlar da var ama burada hiç bahsedilmedi. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nde uygulanan bu sisteme verilen isim nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Neymiş bakalım o? Büyük Selçuklu Devleti fethedilen yerlerden alınan erkek çocukları asker olarak yetiştirirdi. Hassa ordusunu oluşturan bu askerler arasından görevi sultanın güvenliğini sağlamak olan özel birlik meydana getiriliyor. Şimdi bunlar esirlerden alınıyor ya arkadaşlar. Esirlerden alana gulam deriz arkadaşlar. Bazılarımız belki Yeniçeri'ye gitti. Bu Osmanlı'da arkadaşım. Bu Büyük Selçuklu'yu bahsediyor. O zaman gulam sistemini yapıştıracağız. Cevap bu yüzden B şıkkı olacak. Yukarıdaki görevlilerden hangisinin sorumlu olduğu alan yanlış verilmiştir? Bakalım Büyük Selçuklu Sarayı'nda görev yapan Emiri Alem. Savaşlarda bayrakların ve sancakların taşınmasından sorumlu. Arkadaşlar bir ülkenin alameti nedir? Buraya alamet deyin arkadaşlar. Alametimiz nedir? Tabi buraya A yapacağız. Nedir? Bayrağımızdır, sancağımızdır. Bunu koruyan Emiri Alem. Tamam mı? Bir doğru. Yani A doğru arkadaşlar. Devam. Bakın Emiri Candar ise sultanın ve sarayın korunmasından sorumlu. Arkadaşım Candar canımı koruyor. Tamam mı? Dolayısıyla dar da cıcı ekidir. Yani canımı koruyan kişidir arkadaşlar. Hatta daha ileri gidelim. Fransızca bir kelime gerçi ama jandarma diyelim biz, tamam mı? Dolayısıyla bu da doğru. Canımızı koruyor, sarayın güvenliğinden sorumlu. Devam. Emiri Çeşnigir ise sultan için hazırlanan yemeklerin tadımından, çeşnisinden sorumlu, tadından sorumlu. Bu da doğru bir bilgi arkadaşlar. Yanlışı soruyordu. Devam edelim. Yine Selçuklu Sarayı'ndaki atların bakımından da kim sorumlu demiş? Emiri Ahur, ahır işte. Ahırdan, ahurdan bu sorumlu. Devam ediyorum. Ayrıca sarayda yazışmalardan sorumlu ve yazılı belgeleri sultanın tuğrasını çeken arkadaşlar tevkidir ama burada yok. Burada Hacı Bülüccap demiş. Hacı Bülüccap hükümdarın bütün işlerini, bütün saray erkanıyla, halkla vesaire bütün ilişkilerini düzenleyen kişidir. Dolayısıyla tuğrayı çeken falan değildir. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olur. Büyük Selçuklularda iktaların merkezi bürokrasi tarafından dağıtılması ve iktaların birkaç yılda bir farklı kişilere verilmesi durumlarından hangilerini önleme yöneliktir? Bak buraya dikkat. Önlemeye yöneliktir arkadaşlar.
Devlet otoritesini sağlamaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Önlemek istiyor mu? Hayır. Dolayısıyla bir olmaz. Sağlanması önlemeye yönelik mi arkadaşlar? Hayır, sağlanmasını istiyor. Büyük toprak sahiplerinin ortaya çıkmasını evet önlemeye yönelik. Bak böyle engellemeye, önlemeye gibi soru varsa bu yaptığımı yapın arkadaşım. Tamam mı? Bu var. Halkın yönetime katılmasını önlemeye yönelik mi? Sağlamaya da değil, önlemeye yönelik değil arkadaşlar. Burada amacımız merkezi otoriteyi korumaktır. Ee, üçü de alamayız zaten. Yani halkın yönetime katılması falan demokrasi gibi bir şey yok burada. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak.